Avusturya'da tüketiciler yeni bir zam dalgasıyla karşı karşıya. Market alışverişlerinde yüksek enflasyon yaşandı. Geçen yıl Eylül ayında 76 avroya mal olan alışveriş sepeti bu yıl 82 avroya yükseldi.
Avusturya'da tüketiciler günlük ihtiyaç ürünlerinde yeni bir zam dalgasıyla karşı karşıya kaldı. Avusturya'da İşçi Odası'nın fiyat endeksine göre geçtiğimiz Eylül ayında günlük ihtiyaçlarda yüksek enflasyon yaşandı. Ülke genelindeki 7 market zincirindeki en ucuz 40 ürünün toplam fiyatı geçen yıla göre %8,2 arttı. Böylece bir alışveriş sepetinin maliyeti 76 avrodan 82 avroya yükseldi. En yüksek artış kahve fiyatlarında yaşandı. Kahve yıllık bazda %57 pahalı hale gelirken sirke %41, portakal suyu %36, sütlü çikolata %23, karışık ekmek %12, tam yağlı süt %8, makarna ve domates %7 zamlandı. Avusturya'da bazı günlük ihtiyaç ürünlerinin fiyatlarında ise düşüş yaşandı. 13 ürünün fiyatı geriledi. Düşüş en çok %17 ile duş jelinde görüldü. 5 üründe ise fiyat değişmedi. Bunlar arasında tereyağı, un ve domates püresi yer aldı. Avusturya'da son yıllarda enflasyon rakamlarındaki yükseliş de dikkat çekiyor. 2021'de 51 avro olan en ucuz alışveriş sepeti bugün %60 daha pahalı. Marketlerde fiyatlar indirim zincirlerine kıyasla ortalama %7,8 daha yüksek. Avusturya'da artan fiyatların yanı sıra iflas eden şirketler de tüketicilerin güvenini sarsıyor. Son dönemde Lenzing gibi sanayi kuruluşları ve Unimarkt gibi gıda perakendecileri mali sıkıntılarla gündeme gelirken 2025'te toplam 7.000 şirketin iflas etmesi bekleniyor.